Evet, merhabalar. Arkadaşlar, şimdi size kavunlu bici bici yapacağım. Bu da benim farkım. İzleyin ve görün. Şimdi kavunun içinden oymaya başlıyorum. Bakın. Kavunun içini güzelce oyuyorum. Oyduğum kavunun içerisine şöyle bir tabağa boşaltıyorum. Bırakıyorum. Sonra kavunun içerisinde kalan çekirdekleri bıçak yardımıyla temizliyorum. Ve bunu boşaltıyorum. Şimdi
İşi büyütmüşler bunlar.
Kavunun kasesini aldım. Kavunu içerisine bırakıyorum. Alttan lokma alıyorum. Lokmayı kavunun içerisine bir parti dilimliyorum. Bu lokmanın üzerindeki mayasıdır. Bunu kullanmıyorum. Ve buradan buz rendelemeye başlıyorum. Rendelemiş olduğum buzu kavunun içerisine bırakıyorum. Ve tekrardan aşağıdan lokma alıyorum. Aldığım lokmayı tekrar
Metin ustamız burada kardeşim. Metin ustamız burada.
Aldım.
Böyle bir ustayı buraya getirdik. Daha ne istiyorsunuz?
Lokmayı tekrar kavunun içerisine doğruyoruz. Ondan sonra tekrar buz rendelemeye başlıyoruz.
Ya şerefime bu böyle bir sanat olamaz. Ben gurur duyuyorum. Adana'mızda böyle bir ustanın burada olmasından gurur duyuyorum. Ve şu anda prim olarak da şu elimdeki parayı, bugünkü benim yövmiyem ama prim olarak bunu vermek istiyorum Metin Bey. Lütfen bunu kabul edin.
Teşekkür ederim. Ve
Düşmesin abi şuraya.
Tekrardan buzumuzu alıp kavunumuzun üzerine ilave ediyoruz bolcana. Şimdi buzu iyicene dağıtmaya başladı.